Herkese merhaba. Her Şey Mümkün YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tadıyla, yapımıyla garanti bir kasap, orijinal kasap sucuğu kıvamında, lezzetinde sucuk yapımı tarifini vereceğim size arkadaşlar. Bunun için 1 kilo orta yağlı kıymamız var. Yoğuracağımız tepsiye alalım. Büyükçe bir tepsi olsun. 1 çay kaşığı kişniş, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı yeni baharı katıyoruz. 1 çay kaşığı zencefil, 2 tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı tuz ve biraz da şeker katıyoruz arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı kadar. 10 adet 10 diş sarımsak ile 1 adet karanfili havanda dövüp bunları da katıyoruz. 2 yemek kaşığı kimyon, 2 yemek kaşığı kırmızı toz biber. İlk etapta 2 yemek kaşığı kattım. Daha sonra kalan 1 yemek kaşığını da kattım arkadaşlar. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kekik katıp yoğurmaya başlayalım bu şekilde. Arkadaşlar sucuk yapımı yoğurma kısmı önemli. Bu kısma çok dikkat edeceğiz. Çok özen göstereceğiz. Sabırlı bir şekilde, güçlü kuvvetli bir şekilde yoğurmak çok önemli. O kattığımız baharatların etin içine iyice işlemesi gerekiyor. O yüzden de dediğim gibi sabırlı bir şekilde, güçlü kuvvetli bir şekilde, mümkünse aynı hızda, aynı tempoda yoğurmaya çalışalım etimizi. Yoğurdukça kıvam alıyor, macunlaşmaya başlıyor. En az 30 dakika, hatta mümkünse 40 dakika yoğuralım arkadaşlar. Ve hatta mümkünse bu işlemi eşimize, eşlerimize yaptırırsak da iyi olur açıkçası. Ben burada bir müddet kendim yoğurdum. Bütün baharatların tamamen karışması için, etin içine işlemesi için ön yoğurma diyeyim. Bu ön yoğurmayı ben yaptım burada. Evet, kalan bir yemek kaşığı toz biberi de, kırmızı toz biberi de kattım. Toplamda 3 yemek kaşığı kırmızı toz biber almış oldu 1 kilo kıymamıza arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden kanalıma abone olup bana destek olmanızı rica ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp yorum yapmanızı da rica ediyorum. Şimdiden destek olan arkadaşlarıma hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Ben bir müddet yoğurduktan sonra geri kalan yarım saatlik yoğurma için eşime devrettim. Eşim bir yarım saat kadar kendisi yoğurdu uzun uzun. Görüyorsunuz yoğurdukça kıvamı nasıl macun gibi oldu. Dediğim gibi yoğurma çok önemli. Sabırlı bir şekilde yoğurdukça sizler de mutlaka bu kıvamı elde edeceksinizdir. Ufak parçalar koparıp yuvarlayalım elimizde. O şekilde bağırsağın içine yerleştirmek daha kolay olacak çünkü. Biz kasabımızdan sığır bağırsağı aldık. İstediğimiz boyutta kestik. Sizler de istediğiniz büyüklükte boyutta kesebilirsiniz. Bir ucunu da pamuklu bir iple sıkı bir şekilde bağladık arkadaşlar. Çünkü eti sucuğu içine yerleştirirken iyice sıkıştırmak gerekiyor. O esnada açılmaması için çok sıkı sağlam bir düğüm atmak gerekiyor. Bağırsağın içini de sıvı yağ ile yağlayalım. Her yerini mutlaka yağlayalım. Daha sonra da o kopardığımız parçaları içine yerleştirmeye başlayalım arkadaşlar. Gevşek kalmaması gerekiyor. Yani elimizle, el yordamıyla iyice sıkıştırmak gerekiyor. Nasıl kolayımıza geliyorsa o şekilde parçalar koparıp içine yerleştirebiliriz. Herkes eline nasıl kolay, kolay geliyorsa o şekilde yapabilir arkadaşlar. Bastırabildiğimiz kadar bastıralım, ittirebildiğimiz kadar ittirelim ki çok boşluk kalmasın. Kesinlikle boşluk kalmaması gerekiyor. Buna özen göstererek iyice sucukları bağırsağın içine yerleştirelim. Son aşamada kendi etrafında döndürerek de iyice sıkışmasını sağlamış oluruz arkadaşlar. Tamamen her yerine dağıldı. Hiçbir boşluk kalmadı. Tamamen boşluk kalmayacak şekilde sıkıştırdığımıza emin olduktan sonra yine diğer ucunu da sıkı bir şekilde iple bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Daha büyük, bundan daha büyük olarak da yapabilirsiniz tabi. Bu tamamen tercihinize kalmış. Biz genelde tüketmeye başladıktan sonra çok uzun açık kalmasın diye böyle küçük küçük yapmayı tercih ettik.
İnanın hiçbir zorluğu yok. Tek önemli kısmı o yoğurma kısmı arkadaşlar. Bu benim yaptığım şu anda ikinci denemem açıkçası. Çok defalarca yaptığım bir şey değil. İlk defa biz evimizde sucuk yapmaya başladık. Aslında hiçbir zorluğu yok. Dediğim gibi bu yoğurma işi çok önemli. Bunu da eşimizden rica edersek o yaparsa gayet güzel olur. Kesinlikle yani pişman olmazsınız. Hatta bu zamana kadar keşke bilseydik, öğrenseydik, yapsaydık bile dersiniz. O kadar pratik ve kolay olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Bağırsağın içine yerleştirmek de gerçekten çok kolay oldu. Bu şekilde biz 5 adet sucuk yapmış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi büyüklüğünü siz kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde aslında. Şimdi biz bunları en az bir 3 hafta buzdolabında kurutacağız. Bir kürdan yardımıyla da deliyoruz arkadaşlar. Biraz hava almasını istiyoruz. Buzdolabında 3 hafta beklettikten sonra bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunlar 3 hafta bekleyen sucuklarımız. O yaptığım sucuklar 3 hafta bekledi. 3 hafta bekledikten sonra size son halini gösteriyorum şimdi. Görüyorsunuz buzdolabında bekledi. Kuruması da gayet normal. Tabii bir ay, 1,5 ay beklese çok daha iyi olur. Çok daha güzel olur. Ama ben artık daha uzun beklemeyeyim diye 3 hafta beklettim. İşte görüyorsunuz, bakın hani keserken inanın gerçekten o kasaplardan aldığımız orijinal sucuktan hiçbir farkı yok. Tadı da aynı şekilde, lezzeti de aynı şekilde öyle. Garanti bir tarif, mutlaka deneyin, asla pişman olmazsınız arkadaşlar. Sucuğunuzu kendiniz güvenli bir şekilde evinizde yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.